Like Nastya.
Nastya, bugün izin günü.
Yay!
Hadi ne yapacağımızı seç.
Hmm. Bu. Yürüyüşe çıkacağız. Merhaba millet. Bu bir labirent.
Oo.
<laughs> Elma ister misin? Hayır, teşekkürler. Bu büyük kaykaya gidiyorum çocuklar. Yeah. Kolaydı. Park sona erdi.
Birini seç.
Hmm, bu. Yay! Merhaba. Merhaba. Kim tatlı yemek ister? Hadi açalım. Tamam. Açmama yardım eder misiniz? Ah, bir şey var, keselim. Woohoo! Bu senin için. Teşekkür ederim. Bu senin. Teşekkürler. Bu da senin. Teşekkürler. Yakalayacağım sizi. Şimdi seçme sırası sende. Korkunç bir yer.
Hoşça kalın.
Korkma.
Tamam.
<gasps> Hayır, girmiyorum. Burada insanları kurbağalara dönüştürmek için iksirler yaptılar.
Oo, vay.
Korkutucu.
Ben kurbağa olmak istemiyorum.
Yukka Bailey. Abrakadabra. Hadi harekete geç.
Şıngır mıngır da fırıngır.
Dön dolaş. Uh-oh.
Ha, ha.
Hey, bu senin yüzünden. Hey, bu benim hatam değil. Bu senin yüzünden. Uçup gideceğim. Perde arkası. Korkutucu.
Hadi önce sen. E, hayır hayır önce sen.
Sen babasın. Bu kötü adam. Kapana kısılmış. Oo, hayır, teşekkür ederim. Uhu.
Oo.
Oh.
Oh.
Şimdi iksir içeceğiz. Yeşil iksirler hangisi olduğunu bilmiyorum. Ve belki bir şeyler doğru ya da yanlış gider. Kurbağa ya da başka bir şeye dönüşebiliriz. Çocuklar, hangisini içelim? Mavi mi, yeşil mi? Hangisini istersin?
Oo, bu.
Kim doğruyu kim yanlış seçtiğini görelim hep birlikte. Bir, iki, üç. Hiçbir şey. <laughs>
Şimdi bir sonraki yeri seç.
Müze.
Hu! Aa!
Ne kadar çok benden var. Of, niye konuşmuyorsunuz? Beni denemek ister misin? Ben bir karpuzum. Seni yiyeceğim. Merhaba.
Merhaba.
Aa!
Aa!
Hmm.
Kapıyı açalım. Hey, arabama bak. Woohoo! Harika bir gündü. Next video. Oo, bu bir hediye günü.
Senin için bir hediyem var.
Hmm, hediyeleri seviyorum. Wow!
Hadi hadi.
Olamaz! Çok hızlı! Bye!
Bu çılgınca.
Ben de denemek istiyorum.
Nastya.
Oo, benim de sana bir hediyem var.
Vay.
Hediyem.
Hmm.
Wow!
Ooh.
Oh,
Oh, well, it's darling. I can't wait.
Ah!
Wowee! Oh yeah! Ooh, ooh, oh yeah!
Yapatapatu!
Yapatapatu!
Yapatapatu! Hayır! Hayır! Hayır!
Oo.
Hayır! Aa!
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Yay! Woohoo! Ah! Mhm.
Oo. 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 Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
La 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 la. Oh! Yahoo!
Ha?
Oh!
Bye.
Merhaba.
Oh, oh baba.
<laughs> Merhaba. Ohoho, teşekkür ederim. Ohoho. Aa, teşekkür ederim.
Oh baba baba.
Ohoho, hoşça kal. Hoşça kal.
Oh, oh baba. Oh baba baba. Neredeyiz biz?
Oh! Vay.
Wow! Ferrari dünyası.
Wow!
Wow!
Wow! Wow!
Yes!
Tamam, içeri gelin, içeri gelin. Merhaba, merhaba. Hmm. Tamam, kaldır hadi. Neredeyse oldu bu iş. Ho ho, evet. Huhu. Hu.
Evet. Bye.